Evet arkadaşlar, bugün
Bir de kahvaltı
İlknur'un resim atölyesi kooperatifimizi ziyaret etmiştir ve biz bir kahvaltı organize ettik. İlknur'un resim atölyesi kooperatifimizi ziyaret etti. Bir kahvaltıdan sonra bize desteğe geldiler.
Her zaman
Çalışacağız. Hocam bir tane, canım hocam, canım hocam.
Biz bunu hep beraber büyüteceğiz bu kooperatifi.
Evet. Tabii ki kadın dayanışması bugün İlknur Resim Atölyesi bize desteğe geldi, dayanışmaya geldi. Evet, benim sevgili arkadaşlarım sihirli fırçalarıyla harikalar yaratacak bugün.
Kazansınlar.
Aynen öyle.
Şimdi Nuran, biz fırçayı unuttuk. Sen getirdin, fırça getirecektin.
Dedi ya, burada var.
Burada var ama işte biraz daha getirecektim, unuttum. Tabii evde böyle şey heyecanlar kalkınca. <laughs> Evet, kedilerimiz de bize yardım ediyorlar.
Her şey
Bu şekilde. Şurada ortanca çiçeğimizi de hocamız getirdi.
Tamam, tasarımcılarla çalışmaya doğru gidiyoruz.
Hocam, şu papatyaları da ben yaptım.
Süpersin Müslüm. Olarak şey mi koysaydık acaba? Papatya mı getirseydik?
Olsun olsun, fark etme. İnşallah. Hocam, onun sarısını da yaptım. Ayçiçeğini yaptım. Evet. Son şeyler. Çay demlendi mi? Evet. Ondan sonra artık çalışma başlamıştır.
Hemen şey yapıyor. Donuyor mu? Donuyor değil mi?
Şimdi bizim
Sentetik bağırtılı olduğu için bu şey kalıyor.
resim atölyesi arkadaşlarımız.
Aa bak Selma bir sürü
Eskitme gibi durur.
Ya sanat,
Fazla akıtmazsan evet.
Eskitme gibi durur, doğru.
ya sanat başka ya. Sanat.
Ah Müslüman ah.
Bak ben yeğenime yaptım. Doğum şey yaptığımda.
İşte tamamen
Bak çok güzel olmuş.
Kelebek. Bak şişesini de yaptım.
Bak tamamen
Bak böyle takım yaptım onu ben.
olay bitti. İşte bardak oldu.
Bak hepsi rengarenk.
Bir takım yapalım böyle hocam.
Ha, ama bu şimdi bu emaye boya.
Yapalım canım benim.
Getireyim.
Seni mi kıracağım?
Daha böyle nasıl diyeyim, opak boya.
Nuran, ay Nuran, Nuran.
Koyduğunuz yerde durur. Bunlar gibi değil. Bunlar biraz daha akıcı olduğu için biraz daha şey oluyor.
İki tane daha getirir misin?
Yo, hepsini yapalım böyle bak güzel yapışıyor.
Sulu boya gibi düşünün.
Tamam o zaman
Boyaları.
Hakim olmak biraz daha güç.
şunları alalım. He, şunu da yap.
Şey.
Bizim boyalarımız emaye boya.
Bunları başka bir yere koyarız.
Onlar 500-550 derecede pişiyor.
Nuran.
Mesela bunu 150-120 derecede
Mumlukları da.
Bak bak ağızlarını
pişiyor.
200'de biz pişiriyoruz.
hemen şöyle geçiyorsun. Bu şık hale geliyor.
200'de pişiriyoruz.
Tiner var. Bir de şey,
Var.
%20 sertleştirici.
şöyle söyleyeyim canım.
İkinciye gidiyor genelde.
Bir sandalye Meryem
Tinerleri inceltiyorsun.
Bana
Fakat
Onlar
Onlar gidiyorlar.
sabitleyici koyuyorsun.
Biz sıkılmışız Fatma nereden
Ha, Herhalde. Sertleştir.
Bazen kullanıyoruz, bazen kullanmıyoruz.
Bundan da azıcık döküyorsun. Çok az. Çok az
O zaman böyle küçük bir bardağa tiner bir şey yıkayalım çünkü şey olmasın.
Tamam canım. Açtım.
Tabii canım. Bizim
Alacağım ama elim
Şeyde oldu tiner koyacaksınız. Nasıl yapıyorsunuz?
Var, kimi arayacağım?
Şöyle çekeyim.
Kurusun azıcık öylesine.
Evet hatunlar. Çok güzel çalışıyorsunuz maşallah. Evet, burada bardaklarımız bu şekilde yaldız.
Ben bir çekeyim, sen sonra çekersin.
Bakalım
Bir de kurulu onu istersen. Sarıya sürmeden.
Kendi kurusunu şimdi
Yeni yaptım.
Yok yok, camını.
Şey için, beyaz için ayrı, bunu yaldızda kullanalım. Beyaz için ayrı bir şey yapalım. Bak rengi değiştiriyor.
Bunları da aynı deseni
Bunun içine sokmak
Aynı deseni.
Şuraya koyalım ama buradan da
Yok, farklı yapacağız.
Yok oraya doğru
Renkli yapacağız onu.
kuruyor kuruyor.
Şöyle bir şey bir lazım mı sana?
Şu tarz bir şey yapalım.
İkincileri ben başlayayım.
Bak şunlardan birini yapacağız. Şu tarz bir şey. Sulu boya tarzı. Bak dokunup şey herkes yapabilir ya. Dokunup bırakacağız.
Onları yapabilirim.
Bak bak dokunup bırakacağız.
İki şey daha.
Tamam mı? Aynen.
Tamam.
Müslüme önce Selma'nın evini iş. Bakın öyle boyamak o kadar kolay değil. Çiçekler tırtık tırtık oluyor.
Fırçalar da iyi değil.
Selma aldın mı eline boya?
Dur almadım. Şu var. Alamadım.
Boyaları yapıyor.
İki kere sürdün mü buna yok.
Yok.
Baksana şey açılmıyor. İçine boya var. Kalmış boya kalmış.
Boyaları hazırlayacağımız kaplar yok.
Şimdi şuraya bakalım.
Şu olmaz mı?
Şöyle
Şu.
Yok Selma ondan.
Selma bu olur mu? Fırça.
Bu ikinci değil mi?
Olabilir belki.
Oradan
Bir tık daha şu şeyle oval oval şeyleri yapabiliriz.
Bardak bitti mi?
Aslında yuvarlak çok lazım.
Kızlar şunun kapağını verin bir şeye koyun ya.
O kapak
Tam şeye benzemedi ama idare eder.
Nasıl bir şeye benzemedi? Benim için çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey oldu.
Bakabilir miyim? Hocam çok güzel diyorsa bu güzeldir arkadaşlar.
Ya bu öğrenmelik öğrenmelik.
Ay çok güzel oldu.
Öğrenmelik.
Çok şirin oldu.
Fırçalarda iş yok.
İnce bak, ince geliyorsun bak. Üç tane bak. Bak dikkat edeceğiz konu ne biliyor musun?
Evini biliyor musun?
Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Bugün İlknur'un resim atölyesi arkadaşlarımız, tabii ki ben de oraya dahilim.
Bahçede salıncağı var.
Bugün bize yardıma geldiler Kadın Kooperatifi olarak, Beykoz Kadın Kooperatifi olarak böyle güzel bir etkinlik yaptık. Hocam size çok çok
Ne demek Üstüneciğim? Bütün
Hepinizi kutluyorum teyzemiz yanımızda. O şey.
Bütün arkadaşlarımın
Müyesser ablanın önünde şey oturuyor. Naide teyze oturuyordu, vefat etti.
Arkadaşlarım hepiniz harikasınız.
Onun yanındaki
Gülaylar oturuyor işte Gülay.
Hoşça kalın.
Gülay, Müyesser'in önündeki ev.
Başka etkinlikte görüşmek üzere.
Evet hocam. Hocam harikasınız. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. İşte bu gördüğünüz harikulade bardak. İşte şöyle göstereyim. Bu bardak bir şişe. Su şişesi. Hocamın sihirli elleri değdi sihirli fırçasıyla. İşte bu şişe harika bir bardak oldu. Sizin mutfağınızda yemek masalarınızı süsleyecek. Evet, buyurun şöyle. Evet, hocam çalışıyor. Çok teşekkür ederim hocam.
Bir şey değil.
Ellerinize, kollarınıza sağlık. Bugünü bize ayırdınız.
Estağfurullah.
Gerçekten size minnettarız ama biz sizi bırakmayacağız tabii ki, artık bizimlesiniz. Biz ne olursa olsun sizi bir şekilde gelip bulacağız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Selma, şu göstersen onlardan.
Gitsene sen de hocanın yanına.
Nuran'a.
Ben hocaya bakarak yapıyordum.
Otur oraya.
Nuran, sen de bu işi kaptın.
Yok, ben kapamadım henüz.
Aa, lütfen.
Ya ilk seferde tabii olmaz.
Davranma.
Cesaretli ol diyorsun.
Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Nuran da bu işi kaptı. Hocamızla beraber.
Aa, işte bak. Şimdi göz bak, şimdi yapıyor.
Bak, tutuyorsun Bak.
Taze yapıyor bak. Ha, çiçeği nereden başlıyor? Bak. Bak. Bak.
Dur şurada bir tane yapayım.
Bak, detayı öğrenin bence. Püf noktalarını öğrenin, zaten gerisi geliyor. Bak, Yukarıdan iple birleştiriyor bak.
Evet, ilk başlıyor. Evet.
Sen ne yapıyordun? Alttan yukarı gidiyordun.
Evet, ama şurası ince oldu şimdi.
Uçlarının ince olması lazım ama bu fırçadan dolayı ince olamıyor.
Fırça da güzel değil, değil mi?
Benim fırçam nerede acaba?
Hocam nasıl bir fırçalar alacağız? Artık
İlknur, benim PBO fırçam olacak. Bak bakayım. Orta kalınlıkta.
Fırçalar da önemli değil mi? Güzel fırçalar almamız lazım.
Mesela Papatya da böyle toplu. Bunun işte 2 numarası, 3 numarası olur bak bu elimdeki.
Top fırçalar. Tamam.
Ama yaprak için falan liner fırça. Hani bu daha uzun, daha ince.
Anladım.
Daha
Şu etrafı kesik fırçalar, oval fırçalar nasıl?
Yok. Onlar belirli çiçekler için kullanılır. Hani böyle klasik şeyler yapmaya kullanılmaz.
Anladım. Anladım, evet.
Rica ederim. Bakayım ne renk aldın? Siyah. Çok güzel.
Akşam sanata gittim ben.
Güzel günlerde kullanın. Kullandıkça da
Evet, çok beğendim. Teşekkür ederim.
Bizi hatırlayın.
Şunları boncukları toptan mı alıyorsunuz?
Sizin emeğiniz. Aa, gene gitti maviyi buldu. <laughs> Ela. Çok güzel.
Ben hepsini severim, fark etmez. Bu hepsi bir tane kalmış.
Bardakları koyacaktınız bize, niye verdiniz?
Biz çok var bizim. Var.